iki bin yirmi iki yazı Ankara'da başladı. Firmalar yeni modellerini başkentlilere sundu. ANFA'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen Zeruj Festivali başkentli kadınlardan yoğun ilgi görüyor. Eşarp modellerimizin fiyatlarını öğrenebilir miyim sizden?
Şallarımızın hepsi tivil ipek şallardır. Tanesi normal fiyatında seksen liradır. İnternet alışverişinde, online'da, kendi sitemizde. Ama sadece Zeruj Festivali özel altmış T L'ye indirdik. Bu da bizim diğer grubumuz olan pamuk şallar. Bu da yeni kreasyonumuz, yeni girdiğimiz şal. Bunların da normal fiyatı bizim, e, sitelerimizde, online yerlerimizde elli liraydı. Sadece ve sadece Zeruj Festivali özel kırk liraya indirdik.
Peki kadınlar tarafından en çok tercih edilen model hangisi oluyor?
Kadınlar son zamanlarda özellikle tivil ipek, böyle çiçekli ve gerçekten çok fazla modeli olan şalları takip etmeye başladılar. Ondan dolayı biz de genelde böyle modelli olan şallarımızı ön plana getirmeye çalışıyoruz. Yani tivilin bir şekilde inşallah öncüsü olmaya çalışıyoruz.
Peki kadınlar tarafından en çok tercih edilen renk hangisi oluyor?
Siyah her zaman bir vazgeçilmez ama tabii siyahın üzerine model istiyorlar.
Sizden bir fiyat aralığı öğrenebilir miyim?
Body mistlerimiz kırk dokuz doksan, saç yağlarımız ve taraklarımız yirmi dokuz doksan. İkili alımlarda indirimlerimiz mevcut. Onlarda da toplu alımda elli T L'ye geliyor ikili alımda.
Peki kadınlar daha çok tekli mi yoksa paket halinde mi alımları tercih ediyorlar?
Ama genelde toplu alımlar, üçlü set satışlarımız daha yoğunlukta.
Peki ne işe yaradıklarını biraz sizden öğrenebilir miyiz?
Tabii body mist vücut spreyimiz, saç yağımız keratin ve biyotin içerir. Besleyici yapıya sahiptir. Taraklarımızda kesinlikle koparma özelliği yoktur.
Montlarımızın fiyatlarını öğrenebilir miyim sizden?
Montlarımız şu an yeni sezon ve etiket fiyatının yarısı. Yani burada dört yüz elli ise orada dokuz yüz lira. Ve biz festivale özel şu an ürünlerimizi, yeni sezon ürünlerimizi müşterilerimiz faydalansın diye yarı fiyatına getirdik. Normalde mağazada seksen liraya satılan şu an şallar üç tanesi yüz lira kampanyasında. Yani çok büyük bir indirim var şu an.
Peki kadınların en çok tercih ettiği renk, model hangisi oluyor?
Genelde insanlarımız, bayanlar çok siyah, camel, lacivert, bordo o tarz koyu renklere yöneliyorlar.
Peki genellikle montlarını ya da eşarplarını uyumlu tercih eden kadınlarımız da çok fazla.
Tabii tabii.
Sizin de böyle takımlarınız var mı?
Tabii. Biz zaten genelde ürünlerimizi mağazalarda da aynı şekilde hep set halinde, takım halinde satarız ki müşterilerimiz ihtiyacı olan her şeyi bulabilsinler diye.
Feracelerin fiyatlarını sizden öğrenebilir miyiz?
Fiyatlarımızı çok uygun tuttuk. Hem büyük bedene hitap ediyoruz. Ayrı bir kumaştan üretiyoruz. Dikiş kalitemiz çok güzel. Böyle göstereyim size de. Renkleri çok güzel. Hem orta yaş hem genç kesim rahatlıkla tercih edebiliyor. Boylarımız, kalıplarımız tam tesettüre uygun.
Peki kadınlar en çok hangi rengi tercih ediyorlar?
Genelde siyah bankodur. Siyah bizim vazgeçilmez her üründe ürettiğimiz banko renkti. Sonrasında şu renk geliyor ve bu senenin hit rengi yine kahve tonu. Kahve tonu tonları çok seviliyor. Biz de üretmeye devam ediyoruz. Banko her üründe kullanabilecekleri renkleri tercih etmeleri kadınlar için de hem fiyat anlamında hem de süreklilik anlamında daha iyi oluyor diyebilirim.
Peki kumaş olarak tercih?
Yazın ütü istemeyen, yapışmayan, hat belli etmeyen, Hani kırışmayan, bizi yormayan kumaşlar genelde tercih ediyoruz. Genelde aerobin kumaş tercih ediyoruz. İşte şifon, keten, poplin, daha pamuk oranı yüksek kumaşlar. Rahat olsun. Özellikle tesettürlü bayanların zaten rahatlığa ihtiyacı var. Kafamızda kapalı olduğu için. Bu anlamda aerobin genelde ağırlıklı oluyor.
Sizden fiyat öğrenebilir miyiz?
Şampuanlarımız altmış lira, saç kremimiz yetmiş dokuz lira, duş jellerimiz otuz dokuz lira, narlı. Yumurta maskemiz seksen dokuz lira doksan kuruş, evet, temizleyici bir yumurta maskesi. Leke kremi Doktor Kliniğimin dünyada da peti yapmış en önemli leke kremlerinden bir tanesi. Fiyatı da e, seksen dokuz lira doksan kuruş. Yağ çözlerimiz e, toplam elli lira. E, fiyatlarımız genelde bu aşamada yani herkesin kullanabileceği uygun bütçelerle alabileceği ürünler.
E, En çok tercih ettikleri ürün hangisi oluyor?
Güneş kremi, temizlik malzemelerimizi ve cilt bakım ürünlerimizi en çok tercih ettikleri.
Buradaki amacımız gelen müşterilere daha konforlu bir ortam sağlamak aslında. Projemizde de dediğiniz gibi bununla ilgili olacak şekilde. Biz Sinpaş olaraktan Kızıl Marmaris Kızılbük projemizde dört adet plajımız ayrı ayrı. Kadınlara özel muhafazakar bir e, proje. Havuzlarımız var. Devre mülklerimizin üzerinde havuz alanlarımız var. Yine aynı şekilde e, Kızılbük denen bu termal alana sahip bir ayrı bir plaj alanımız var. Yine kadınlara özel, aslında biz kadınları daha ön planda tuttuğumuz bir proje oldu bu. Burada tam on altı adet farklı daire tiplerimiz bulunmakta. Buralarda konforlu ortamlar sunuyoruz.
Ürünlerimizin fiyatları hakkında ve kendileri hakkında sizden kısa bir yorum alabilir miyim?
Ürünlerimiz genelde bizim tedaviye yönelik kullanılıyor. Normalde bakım kremlerimiz falan yüz yirmi beş lira, sabunlarımız otuz lira. Ağrı kesici kremlerimiz var mesela, yara yanık kremlerimiz var. elli lira, altmış lira o şekilde değişiyor. Yağ karışımlarımız var. Hani takı reyonu gibi görünse de sinir sıkışması ve kas ağrıları yaşıyorlar. Biz bunları hem görsel ve hem sağlık olarak birleştirdik bu şekilde. Bu koku taşlarımız da bizim tuz aslında. Gün içinde modunuz düştüğünde veya o yağ, kullandığınız o distilasyon yağı ihtiyaç duyduğunuz zaman kapağını açıyorsunuz, kokluyorsunuz ve geri yan-, çantanıza koyuyorsunuz. Onu da ona koyarak, yani televizyonunuzun yanına, bilgisayarınızın yanına kapağını açık koyduğunuz zaman radyasyonu çekmiş oluyor. Zararını azaltmaya gayret ettik. Benim şurada size göstermek istediğim bir ürünüm var. Böyle şifa yastıkları yaptım. Bunu hem sıcak kullanım olarak kullanabiliyorsunuz hem soğuk. Ağrılarda, kas ağrılarında, bel fıtık boyun ağrılarında, hani kol kas ağrılarında sıcak kullanabiliyorsunuz. Burkulmalarda, çarpmalarda da soğuk kullanabiliyorsunuz. Yastıklarımız yetmiş beş lira. E, bileziklerimizin taşlı olanları yüz elli beş lira, taşsız olanlar, düz olanlar yüz yirmi beş lira. Sabunlarımızın hangi çeşidini alırsanız alın, mesela şu çok tuttu bu sabunumuz, sütlü, ballı, üstünde de aynı zamanda kabak lifi var. Selülitler için falan hanımlar bunu çok beğendi, çok tuttu. Hangi sabunu alırsanız alın otuz lira sabunlarımız.
Kremlerimiz var. Bakım kremleri mesela yüz yirmi beş lira olan var, elli lira olan var, bazıları altmış beş lira. Hani ürüne göre değişiyor aslında. Ama sabunlarımızın hepsi aynı fiyat. Kantaron yağımız var mesela, çok siz de duymuşsunuzdur. Son zamanların çok gözde yağı. Çok kaliteli güzel bir yağımız var. kırk lira şişesi. Masaj yağlarımız var yüz yirmi beş lira. Udi hindi yağım var yüz on lira.
Kitapların fiyatlarını öğrenebilir miyiz sizden?
otuzdan başlayıp kırka kadar devam ediyor. Bu festival normalde elbise festivali, kıyafet festivali. Buradaki kıyafet festivalindeki tek e, kitap reyonu bizimki. E, biz de derneğimiz adına buradayız. Bizi de tanıyan insanlar yoğunlukta burada olduğundan dolayı güzel ilgi gösteriyorlar yani.
Kadınlarımızın vazgeçilmezi çantaların fiyatlarını sizden öğrenebilir miyiz?
Evet, bunlar A kalite çantalar. Şu an festivale özel üç yüz lira.
Peki kadınlarımız en çok hangi rengi tercih ediyorlar?
Tabii ki siyah vazgeçilmez ama bu sene turuncu, Benetton çok moda. Kare modeller çok moda.
Kadınlar genellikle uyumlu olmayı çok severler kıyafetleriyle ve çantayla. Sizin de böyle takımlarınız ya da kadınlar tarafından yoğun ilgi gören böyle ürünleriniz var mı?
Payet, taş biliyorsunuz bizlerin vazgeçilmezi. Kadınlar şık olmayı çok seviyorlar. Öyle tercihleri bu yönde.
Gözlükler kadınların vazgeçilmezidir yazın biliyorsunuz ki. Fiyatlarını öğrenebilir miyiz sizden?
Eee, yüz liradan başlıyor, yüz seksen liraya kadar var. En pahalı gözlüğümüz yüz seksen lira. Yani tamamen yeni sezonun bombası diyebilirim bu fiyatlar için.
Kadınlarımız en çok hangi modeli tercih ediyor?
Genellikle büyük gözlük seviyor Ankaralı kadınlar. Biz o yüzden büyük gözlükleri stoklu getiriyoruz. İs- Kesinlikle en fazla tercih edilen ürünümüz bunlar. Ben de bizzat optisyen olduğum için özellikle gözlük alırken bu gibi yerlerden merak ediliyor. Hani gözlerime zarar verir mi? Ama bizim gözlüklerimizde öyle bir sıkıntı yaşamayacaklardır. Çünkü hepsi U V dört yüz cam filtreli ürünler.
Kadınlar genellikle hangi renk gözlük tercih ediyor?
E, Kış sezonunda genelde siyah ve kahverengi ama yeni sezonda beyaz ve nude tonlar ağırlıklı.
Peki kadınlar uyumlu olmayı genellikle çok severler. Gözlükte de bu uyumu yakalamayı seviyor mu kadınlar?
Evet, hatta, eee, bazen kıyafetini alıp ona göre gelip gözlük alıyorlar.
Fiyatı öğrenebilir miyiz sizden?
Ürünlerimiz beş yüz, dört yüz, üç yüz elli skalasında. Bu şekilde bir elbise yeni sezon bu beş yüz seksen T L. Üzerimdeki gibi bir elbise altı yüz elli T L. Bu özel tasarım, iş, el işlemesi. Bunlar altı yüz T L.
Peki kadınların en çok tercih ettiği renk, model?
Siyah düz, e, ürünler. Omuz detaylarında işleme istiyorlar, önünde işleme istiyorlar ama siyah istiyorlar. Düğün sezonunda daha çok böyle şatafatlı, taşlı ürünler tercih ediyorlar. Günlük, günlük için daha böyle spor. Bazı bayanlar şık spor olmak istiyor. Onlar taşlı tercih edebiliyor.
Şu anda hep indirimdeyiz. Alış fiyatlarımızda yüz yirmi liradan satıyoruz. İşte yeni sezonlarımızda gelen babetlerimiz var, sporlarımız var. Fiyatlar da onlara değişiyor biraz. Gelen zamları herkes biliyor artık. Biz de ucuz bir rakamla satmaya çalışıyoruz. Mesela aldıklarımızda normalde kazançlarımız bizim hani bir yüzde elli olması gerekiyor ama cüzi rakamlar koyuyoruz. yüzde yirmi, yüzde otuz gibi.
Biz yüzde otuz, yüzde zaten yiyoruz zamları. Ama cüzi bir rakamlarla satmaya çalışıyoruz.
Peki kadınlar en çok hangi model e, ayakkabı tercih ediyor?
Yani botlarda biraz da ökçeli böyle fantezi botlardan daha çok tercih ediyor. Genç kesimler de postal tarzlarından tercih ediyor.
Renk olarak?
Çoğunlukla açık renklerde. Bej rengi, beyaz, nude o renklerde satılıyor. Şunlar mesela şu an yüz elli lira fiyatı. Normalde de bizim bunların satış fiyatlarımız iki yüz yetmiş lira.
Eteklerimiz şu an kampanyalı, kışlık, sezon etekleridir. yüz liraya Zeruj özel indirimlerle geldik. Şu an eteklerimizin tamamı yüz lira.
Peki yaz ve kışa göre bu tercihler değişiyor mu?
Tabii ki yazlık etek kumaşlarımız daha ince olduğu için daha ince kumaşlar üretimde. O yüzden daha ince ürünler isteniliyor. Bunlar daha kışlık, mevsimlik, astarlı o şekilde.
Yeni modelleriniz yok mu? Yaza hazırlık.
Yeni yaz hazırlık tabii ki var ama sürpriz olarak gelsin onlar şu an.
Peki kadınlar en çok hangi renk etek tercih ediyor?
Gerçekçi olmak gerekirse biraz zayıf gösterdiği için siyah diyeceğim tabii ki.
Peki model ya da kumaş olarak özel bir tercih var mı?
Pliseli tarz etekler genelde şu tarz, şu şekilde. Kumaş olarak daha kalın, daha rahat edebilecek kullanışlı etekleri tercih ediyorlar tabii ki.
Fiyatları öğrenebilir miyiz?
Bu yaz geçen yaza göre biraz daha fiyatlarda her şeyde olduğu gibi enfeks- enflasyondan dolayı tekrardan fiyatlarımızda bir artış oldu bizlerde de. Eee, dolar kuru olsun, ham maddeye gelen zamlar bizleri de her sektör olduğu gibi çok e- etkiledi. Kabanlarımız şu an geçen yıl dokuz yüz doksan T L civarında satışımızdaydı. Önümüzdeki kışta illaki yine fiyatlarımıza yansıyacak. Ama biz bu sezonu, eee, heyecanla başladık. on dört Şubat'ta biz yeni sezonumuzu açtık ve gerçekten çok güzel bir yaz bizi bekliyor. Çok güzel renkli ürünlerimiz cıvıl cıvıl. Eee, mesela takımlarımızın fiyatı, eee, ortalama fiyat vereyim sizlere, bin bin iki yüz T L civarında oluyor. Tabii bunların kumaşı hani uzun ömürlük oluyor. Hemen bir yıkamada, eee, dolaba kaldıracağınız ürünler değil. Sürekli yıkayıp yıkayıp tekrardan giyebileceğiniz ürünler oluyor. Şalda, eee, bizim hem fiyatlarımız uygundur hem de yaka kadını şallarımızı takmayı çok sever. Şal fiyatlarımız da genelde yüz T L, yüz yirmi T L civarındadır ve çok tercih edilir.
Peki en çok tercih edilen renk?
Eee, biz cıvıl cıvılız açıkçası. Eee, siyah, beyaz, basic, eee, renklerden öte bizde çok güzel kırmızılar, yeşiller, sarılar, pembeler her sezon olduğu gibi bu yazda da ön planda.